Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yine çok güzel bir tatlı yapacağız. Elmalı havuçlu cezerye. Öncelikle kabuklarını soyduğum havuçlarımı rendeleyeceğim. Elmalarımı rendeleyeceğim. Sonra güzelce pişireceğim. Kabuklarını soyduğum elmalarımı da rendeleyeceğim. İsterseniz elmalarınızı, havuçlarınızı rondodan da geçirebilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse. üç adet elmamı rendeledikten sonra şöyle her zaman kullandığım ölçü bardaklarımla ölçerek elma ve havuç karışımını tencereme alıyorum. Dediğim gibi isterseniz rondodan da çekebilirsiniz. Hangisi sizin için kolay gelecekse. Bu elma miktarını eğer tercih ederseniz arttırabilirsiniz. Hani havucu azaltıp elmayı arttırabilirsiniz. Şöyle ölçüyorum elma ve havuç karışımını. yedi su bardağı havuç ve elma karışımının üzerine yarım çay bardağı kadar su ilavesi yapıyorum. Üzerine bir çay bardağı şeker ilave ediyorum. Bu şeker miktarını artırabilirsiniz. Bir su bardağı yapabilirsiniz eğer tatlı seviyorsanız. Ve yarım çay bardağı pekmez ekliyorum. Şimdi bu karışımı güzelce pişireceğim. Havuçlarımız, elmalarımız öncelikle sulanıyor. Bakın. Bu suyu çekene kadar pişirmeye devam edeceğim. iki silme yemek kaşığı nişastamı bir kaba alıyorum, sulandıracağım ve bunu karışıma ekleyeceğim. iki silme yemek kaşığı nişasta. Üzerine yarım çay bardağı suyumu aldım. Şöyle karıştırıyorum. Sulandırdıktan sonra da suyunu çeken havuçlu karışımı ilave edeceğim. Suyunu tamamen çeken havuçlu karışımı şöyle bir bakın, suyunu tamamen çekti. Görüyorsunuz değil mi? Bu aşamadan sonrası gerçekten çok önemli. Şöyle ben tekrar göstereyim. Bakın suyu kalmadı artık. Bu aşamadan sonra biraz önce sulandırmış olduğumuz nişastalı karışımı şöyle güzelce yerleştiriyorum. Bundan sonra devamlı karıştırarak güzelce pişirmeye devam edeceğim.
Bu aşama çok önemli. Güzelce piştiğinden emin olun. Üzerine baharatlarını da ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı tarçın, zencefil ve karanfil tozu. Karanfil tozunu baharatçılardan bulabilirsiniz. Evinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. Şöyle hepsini de ekledikten sonra bir su bardağı cevizimi de ekliyorum. Ve güzelce pişirmeye devam ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Nişastasını ekledikten sonraki süre çok önemli. Pişirme çok önemli. Bu süre yaklaşık yirmi dakikayı buluyor kısık ateşte. Hani hemen pişmiş deyip de ocağın altını kapatmayın. Suyunu tamamen çekene kadar pişirmeye devam edin. Bakın artık şöyle tamamen böyle, e, tamamen kaşığımla kolay kolay kalkabiliyor. Şöyle bakın. Özellikle yanmayan bir tava kullanırsanız sizin için kolaylık olacaktır. Şöyle yananları da toparlayabilirsiniz bu arada. Şöyle. Yananlar, yapışanlar. Şöyle. Tavanıza yapışanları da şöyle güzelce toparlayabilirsiniz kaşığınızla. Bu pişirme süresi biraz uzun ve sıkıntılı. Ama bu lezzete emin olun değer. Evet, sanırım artık olmaya başladı. Bakın kaşığımla hop kalkabiliyor artık tamamen. Hamur misali. Bakın şöyle gayet güzel bir hamur gibi kolaylıkla kalkabiliyorsa eğer pişmiş demektir. Ocağımızın altını artık kapatabiliriz. Bezeryeniz için istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Farklı kalıplara dökebilirsiniz. Bu sefer şöyle dikdörtgen bir tepsiye dökeceğim. Daha önceki tariflerimde buton bir kalıp kullanmıştım. Dilim dilim kesmiştim. Bu tamamen size kalmış. Yani illa bu olmak zorunda değil. Tepsimin üzerine kolay çıkartmak açısından şöyle bir e, streç serdim. İsterseniz yağlı bir kağıt da kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine Hindistan cevizi serpiyorum.
Hatta size kolaylık olacaksa böyle, e, yuvarlak yuvarlak top şeklinde yapabilirsiniz. Hani hangisi kolayınıza giderse, kesinlikle bu olmak zorunda diye bir kuralımız yok. Şöyle çok sıcak olduğu için şöyle dokunmadan yerleştirmeye çalışıyorum. Üzerine şöyle bir streç kapatarak bastıracağım. Çok sıcak olduğu için şöyle streçle yapmaya karar verdim. Şöyle. Evet, cezeryem hazır. Soğuduktan sonra dilimleyeceğim ve tadına bakacağız inşallah. Cezeryem tamamen soğudu. Aslında bir gün beklese çok daha güzel olacak ama ben şöyle açayım. Siz isterseniz bir gün bekletebilirsiniz. Üzerine sarmış olduğum streci çıkartıyorum. Yine üzerine şöyle Hindistan cevizi serpiyorum. Şekeri az olduğu için böyle meyvelerin tadını ala ala yiyebileceğiniz bir cezerye oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli. Tek dikkat etmeniz gereken nokta o, e, nişastasını ekledikten sonra suyunu tamamen çekmesi. İstediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle ben bu sefer dikdörtgen dilimliyorum. Hemen size şöyle göstereyim. Üzerine tekrar Hindistan cevizine buluyorum.
Evet, bakın. Gerçekten efsane, mükemmel bir cezerye sizinle olacak. Şunun iç kısmını Hindistan cevizine bulamadan da göstermek istiyorum. Belki tam olarak içini görmek isteyebilirsiniz. Şöyle. Gerçi Hindistan cevizine ister istemez bulanıyor ama şöyle bakın ve mutlaka deneyin. Ki bu bir gün daha dinlenirse, bir gece dinlenirse çok çok daha güzel olacaktır. Kesinlikle tavsiye ederim. Paketler yapıp sevdiklerinize de ikram edebilirsiniz. Götürebilirsiniz. Hani böyle ikram etme açısından, hediye açısından. Evet, bak bunun iç kısmı da gözüküyor. Şöyle görmenizi istiyorum. Efsane değil mi? Bu tarifi deneyin. Bakın muhteşem. Gerçekten çok lezzetli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.